Yoruldum. Aslında ben bu soruların bana yöneltilme sebebinden dolayı da bir savaşçıyım. Öyle diyebilirim. <laughs> Aynı şarkımdaki gibi. İlk defa karşımda profesyonel, donanımlı bir psikolog vardı en son. Ben de hayatımı konuşmaya programa gitmiştim. Tabii ne hayatım ne de bu program hepsiden ibaret değil. Ama bütün hayatımı konuşmama rağmen sadece sanki hepsiden konuşmuşum gibi bir hava oldu. Tabii bu benim hoşuma gitmiyor. İşime de gelmez yani. Ama nedense tam tersiymiş gibi konuşuluyor. Ve ben müziğe devam ettiğim için bence herkes mutlu olmalı. Çünkü her şarkı çıkardığımda bana bazı sorular yöneltiliyor. Bir fırsat bulunuyor ve bana laf atılıyor. Ama ben yine de hani kendi çizgimi hiçbir zaman bozmadığımı düşünüyorum ve yoluma her zaman müziğime devam ederek devam ediyorum.
Grubu siz dağıtmışsınız. Öyle söylüyor Yasemin Hanım.
Aslında benden sonra birkaç sene, sanırım 2 sene falan devam ettiler 3 kişi olarak. Çok da iddialı bir şekilde, iddialı söylemlerle devam ettiler. Ben dağıtmadım yani bu durumda. Ayrıca tabii ki bilinmeyen konular var. Hani biz zaten 3 kişi devam ederiz gibi söylemler söylenmişti bana. Ve konuşulmadan ayrıldığımı söylüyorlar. Fakat öyle bir şey de yok. Tabii ki bir süreçte, ayrılma sürecinde ben çat diye böyle habersiz bir şekilde ayrılamam. Bir sözleşme var. Önce ihtarların gitmesi gerekir. Önce masada konuşulması gerekir. Hiçbir zaman öyle bir habersiz ayrılma olamaz zaten mantıken hukuki bir süreçte. Benim zaten sözleşmem şirketle olduğu için ben bu konuşmaları, iletişimi zaten şirketle yaptım. Şirket bana bir dönem izin verdi hatta. Sen lütfen kararını düşün, biz sana izin veriyoruz dediler. Bunu da kimse daha önce bilmiyor, söylemedim. Ve o süreçte aslında hukuken ben tamamıyla ayrılmamışken ve bu süreç, hukuki süreç devam ederken Gülçin gruptan ayrıldı, balayında Dubai'de diye söylemler çıktı ve ben kendi ayrıldığımı bile kendim açıklama fırsatı bulamadım. Çünkü çok erkenden ve yanlış bir şekilde özel hayatım benden habersizce ve tutarsızca kullanılarak açıklama yapıldı. Daha fazla da üstüme gelinmesin çünkü özgürce müziğime devam etmek istiyorum. Çünkü başarılarımın gölgede bırakılmaya çalışıldığını düşünüyorum ve buna artık izin vermeyeceğim.
Doğru. Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Bir yanım istemez bunu yapmayı ama ediyorum.
Doğru.